Bilim insanlarının yeniden hayata döndürmek istediği en tehlikeli soyu tükenmiş hayvanlar ve sonuncusu tam anlamıyla bir canavar. üç numara T-Rex. Antik dünyanın hükümranı olan bu devasa yırtıcı tekrar hayata dönerse saf gücü ve ölümcül içgüdüleriyle durdurulması neredeyse imkansız olurdu. iki numara Mosasaurus. Okyanusların derinliklerinde bir zamanlar hüküm süren antik deniz canavarı. Bilim insanları şimdi onu yeniden canlandırma fikrini araştırıyor ve eğer başarılı olurlarsa engin denizler bile artık güvenli olmayabilir. Sonuncusunu göstermeden önce eğer gizlenmiş bir uzaylı değilsen hemen beğen tuşuna bas ve abone ol. Bunu sadece iyi insanlar yapar. Uzaylılar sadece ekrana bakar, tıklamazlar. bir numara Kılıç dişli kaplan. Kılıç gibi dişlere ve kanını dondurabilecek bir bakışa sahip tarih öncesi bir katil. Şimdi bilim insanları onu yeniden hayata döndürmek için çalışıyor. Eğer başarılı olurlarsa bu sessiz yırtıcı yeniden doğaya karışabilir.